Hepinize selam dostlarım, ben Selim. Bugün sizinle birlikte nasıl hızlı kupa kasılır onu öğreteceğim. Bu arada yanımda Mehdi var.
Merhaba arkadaşlar.
İlk öncelikle Brawl Hockey iki ve ikide Buzz ve Mortis alıyorsunuz. Buzz'ın kesinlikle ve kesinlikle ulti dolduran aksesuarını alıyorsunuz. Videoyu burada durduruyorum. Böyle içeriklerin devamı için abone olup like atarsan sevinirim. Arkadaşlar taktik aslında çok basit. İlk öncelikle Mortis ortaya gidiyor ve topu alıp Buzz'a pas atıyor. Yani bana pas atacak. Mortis hemen bir topu alıp bana pas atsın. Tamam. Ultiyi bayağı bir kötü attım arkadaşlar. O yüzden e, gelecek golde deneyeceğiz de. Bu arada Mortis bayağı iyi attı golü. Helal. İkinci golde o taktiği yapmaya çalışacağım. Şöyle Mortis topu alsın. Hop. Mortis'e pas atacağım. O bana pas geri atacak ve aksesuar ulti. Bu kadar arkadaşlar. Şöyle beleşe bir gol attık. Şöyle hemen üçüncü golümüze doğru geçelim. Mortis pas atacak bana. Ben şöyle vuruşla attım. Hadi gol olur musun? Gol. Gol. Bayağı iyi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ikimizin de sıfır kili var ama oyunu kazandık. Yani taktik aslında bu kadar kolay. Böylelikle bin kupa Mortis ve bin kupa Buzz yapabilirsiniz. Video bu kadardı. Güle güle. Kendinize iyi bakın.